Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bir aydır, yani 30 gündür YouTube'da yoktum. Videolar çekemedim. Kendimin çok yoğun işlerim vardı arkadaşlar. Oruç başladı, Ramazan başladı. Bayağıdır bir video çekemedik. Hepinizden özür dilerim bunun için. Ama arkadaşlar öncelikle bir duyurum var. Ondan sonra da arkadaşlar bedava promosyon kodu hakkında bilgiler vereceğiz. Ve oyuna yeni güncellemeler, yeni animasyonlar gelmiş arkadaşlar. Anime karakterler falan vesaire diyorlar. Bakalım inceleyip göreceğiz diyorum. Sizler arkadaşlar bu konu hakkında neler diyorsunuz? Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere PES 2021 mobil zamanındayken, PES 2020 mobil zamanındayken o oyunda birbirimize arkadaşlık isteği atabiliyorduk ve bu arkadaşlık istekleriyle beraber arkadaşlar takımlarınızı görebiliyordum ben. Şimdi arkadaşlar canlı yayın açacağım birazdan ve bu canlı yayında arkadaşlar hepinizin bana arkadaşlık isteği atıp takımınızı canlı yayında göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Lütfen pusuda kalın derim. Bu videoyu paylaştıktan bir 10-15 dakika sonra da arkadaşlar canlı yayın açabilirim. Pusuda kalın derim. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen duyurumuza geçelim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar yeni dev futbol parası çekilişimiz bugünden itibaren başlamıştır. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar iki kardeşimize dediğim gibi 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz 30 Nisan tarihinde YouTube hikayeler kısmından, toplu kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok olur. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen Konami hakkındaki bilgilerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Konami'nin arkadaşlar CEO'su Japonlar bomba bir güncelleme getirdi arkadaşlar oyuna. <coughs> Şimdi Çin sürümünde arkadaşlar, eFootball 2024 mobil sürümünde arkadaşlar bomba bilgilerle beraber, bomba kampanyalarla beraber arkadaşlar Konami'nin bizlere yapmış olduğu açıklamalar neler, İlk önce bunları göreceksiniz ve Çin sürümünde arkadaşlar Konami bizlere neler getirmiş bakalım, onları izleyeceğiz, göreceğiz. Sizler arkadaşlar güncellemeyi beğendiniz mi? Yorumlar kısmında lütfen görüşlerinizi belirtin. Konami yine bombaları yapıyor arkadaşlar. Promosyon, kod, giriş kampanyası gelmiş arkadaşlar. Çin sürümüne gelmiş. Görüyorsunuz giriş kampanyalarını falan arkadaşlar. Yani bomba bir şekilde arkadaşlar Çinliler, Japonlular yararlanıyor arkadaşlar. Promosyon koddan görüyorsunuz arkadaşlar. Biner e-futbol parası, e-futbol paramızı da görüyorsunuz. 590 e-futbol paramız var. Yani bomba futbol paraları kazanabiliyoruz. Bunu da arkadaşlar nasıl yapabiliriz hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım.
Lütfen pusuda kalın derim. Arkadaşlar öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Promosyon kodu almak istiyorsanız Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar son dakika bilgilerden açıkçası en son dakika görmek istiyorsanız arkadaşlar, yararlanmak için arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açtıktan sonra zil butonu, bakın bildirim butonu daha doğrusu aktif haline getirmeniz lazım. Çünkü bu noktada arkadaşlar bu çok gerekli. Çünkü elimden geldiği kadarıyla ben son dakika bilgilendirmeleri sizlere yayınlamaya çalışıyorum ve sizlere diyorum ki PES'in tüm orijinal hesaplarını takip edin. Takip edemiyorsanız Samet Aydoğan kanalına, bu kanala abone olup bildirimleri açın. Çünkü arkadaşlar ben hepsini takip ediyorum. Her ne kadar da bu kadar yani biraz birkaç gün video atmasam da arkadaşlar, bir ay süreçtir video atmasam da takip içerisindeyim. Veriler sağlam. Tüm her şey sağlam. Bunu da sizlere bilgilendirmek istiyorum. Onun için arkadaşlar takip etmekte zorlanıyorsanız, takip edemiyorsanız Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız sıkıntı yok diyebiliriz. Konami'nin ayrıyetten promosyon koduyla beraber arkadaşlar bedava bir şekilde Cristiano Ronaldo verebilme şansı da varmış arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. 12.000 futbol parasına yakın bir futbol parası kazanabiliriz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Çin sürümünde bomba hediyeler, bomba kampanyalar yapıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz futbol paralarına bakın sana. 2000, 2000, 2000, 2000, 1000, 10.000 vesaire. Yani bu gidiş arkadaşlar Konami cidden Çinlileri kudurtacak diyebiliriz. Arkamda zaten görüyorsunuz güncellemeden sonra Çin eFootball 2024 mobil arkadaşlar serisini, Japonların serisini. Ben gayet beğeniyorum arkadaşlar. Çin oyununu da oynamaya çalışıyorum arada sırada. Sizlere video içeriği falan da. Şimdi birazdan zaten canlı yayınımız olacaktır. Tekrardan bir videomuz olacaktır. Günde 2 video atmaya tekrardan özen göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani çalışacağım en azından. Elimden geldiği kadarıyla günde 2 video bir canlı yayın açıyorduk eskiden. Gene o şekilde ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Sizlerden de bol bol, bol desteklerinizi bekliyorum. Ücretli üyeliklerimizden satın almadıysanız alabilirsiniz. Üyelik süreniz dolduysa alabilirsiniz. Ve süper teşekkür kısmından da arkadaşlar bizlere destek vererek en büyük desteğinizi belirtmiş olursunuz. Orada 20 TL'ye, 10 TL'ye, 30 TL'ye, 150 bin, 2000, 3000, 4000, 5000 TL'ye kadar destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Destek bulunan kardeşlerimize çok teşekkür ederim ve destekte bulunan kardeşlerimizin bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda ismini sabitleyip ve videolarda dile getirmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Sizlere de çok teşekkür ederim. Snyder'e vesaire hepsinin oyuncuları görürsünüz ve yeni oyuncular, yeni kart tasarımları ve yeni yüzlerle beraber güncellemeyle beraber Konami karşımıza gelecekmiş. Bakalım bekleyip göreceğiz diyorum. Sizler bu konu hakkında neler diyorsunuz? Görüşlerinizi lütfen belirtin. Yeni animasyon yüzleri beğendiniz mi? Anime yüzleri onu da belirtin arkadaşlar.
Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yeni dev futbol parası çekilişimizde devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar peki ne zaman sona erecek? Çekilişimiz 30 Nisan tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesap ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de Inzaghi hakkında da bomba bilgiler geliyor. Şimdi ekonomiden Türkçe spiker vesaire açıklamalar da geliyor, gelmiyor değil. Bunun hakkında da zaten sonraki bilgilendirmeler gelecektir. Pusuda kalın derim. Ekonominin resmi açıklamaları, resmi trenleri zaten ufak ufak yayınlanmaktadır. Bunu sadece bir videoya sığdırmamız şu an mümkün değil. Elimizden geldiği kadarıyla da yapmaya çalışacağız. Bilgilendirmemiz de buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Canlı yayında görüşmek üzere. Bay bay.